Değerli hemşerilerim, uzun süredir devam eden bir ayrıcalıkla Reyhanlı Belediyesi'nde görev almanın onurunu yaşıyorum. Bu süre zarfında şehrimizin kalkınması ve ilerlemesi için hep birlikte olmanın gururunu taşıdım. Ancak şimdi daha büyük bir vizyonun ve kalkınmanın ilerleme zamanı geldiğine inanıyorum. Reyhanlı'yı sadece bir şehir olarak değil, Türkiye'yi 21. yüzyıla taşıyacak limanın bir parçası olarak görmek istiyorum. Reyhanlı'yı çok seviyorum. Bu şehirde doğdum, büyüdüm, eğitim aldım ve aile kurup çocuklarımı yetiştirdim. Reyhanlı Belediyesi'nde başkan yardımcısı olarak görev yaptığım dönemde şehrimizin gelişmesi ve kalkınması için çok çalıştım. Zaman zaman üstesinden gelemeyeceğimiz konularda gönülden gönüle bir yol var şiarıyla yanınızda yer alarak gönül birliği yaptım. Şimdi Reyhanlı'yı kucaklayacak yeni bir dönemin başlangıcını ilan ediyorum. Şehrimiz gençliğin enerjisi ve geleceğe olan tutkusuyla aydınlığa kavuşacak. Bir adımımız bu şehre daha fazla renk, daha fazla hayat ve daha fazla umut katacak. Reyhanlı'yı Türkiye yüzyılının parlayan yıldızı yapmak, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın geçmişe sahip çıkan, bugünü imar eden ve geleceği şekillendiren vizyonunu Reyhanlı'ya taşımak istiyorum. İlçemizi daha güzel, daha modern ve daha yaşanılabilir bir şehir yapmak için altyapısını, ulaşımını, çevresini, kültürünü, turizmini, eğitimini, sağlığını, sosyal hayatını, sporunu iyileştirmek için planlarım var. Bu duygu ve düşüncelerle Reyhanlı Belediye Başkan Yardımcılığı görevimden istifa ediyor. Yaklaşan yerel seçimlerde Reyhanlı Belediye Başkan aday adayı olduğumu sizlere ilan ediyorum. Bugün Reyhanlı'nın refahını birlikte inşa etmek, şehrimizin potansiyelini en üst düzeye çıkartmak için yola çıkıyorum. Yepyeni bir hikayenin gün doğumunda yol arkadaşlığınız için teşekkür ediyor. Değişen, gelişen, güzelleşen bir Reyhanlı için tam zamanı.